Mersin'in Gülnar ilçesinde inşası devam eden Akkuyu Nükleer Santrali'nin ilk güç ünitesinde çalışmalar neredeyse tamamlandı. Santralin birinci ünitesinde açık reaktöre su verme işlemi başladı.
Технологических систем на открытый реактор.
Birinci ünitede çok önemli aşamadayız. Açık reaktöre su verme işlemine başladık. Bu da önümüzdeki yıl içerisinde sıcak ve soğuk deneme testlerinin yapılmasına imkan tanıyacak. Önümüzdeki yıl devreye alma çalışmalarına başlamış olacağız.
Оборудование, которое начнется.
Akkuyu Nükleer A Ş İnşaat Bölümü Müdürü Maksim Kucherenko, santral sahasında çalışmaların takvime uygun şekilde devam ettiğini söyledi. Birinci ünitenin ön devreye alma işleminin iki bin yirmi üç yılı içerisinde tamamlanacağını belirtti.
Станция, сооружение продолжалось, а многие,
Önümüzdeki yıl birinci ve ikinci ünitede ana ekipmanların kurulumu tamamlanacak.
скажем так, рабочие места и производство не, поз- не позволяли обеспечивать людей, нарастили свою численность и не только из людей из этого региона, но и тем самым обеспечили безопасную работу людей, несмотря на пандемию, и поддержали экономику Турецкой Республики.
Üçüncü ünitede reaktör basınç kabı konulacak. Dördüncü ünitede kor tutucu dediğiniz ekipman takılacak. Hepimizin heyecanla beklediği taze nükleer yakıtın sahaya getirilmesi iki bin yirmi üç yılında gerçekleşecektir.
Akkuyu Nükleer Güç Santrali her biri bin iki yüz megawattlık dört reaktörden oluşacak ve toplam dört bin sekiz yüz megawatt kurulu güce sahip olacak. Santralin ilk ünitesinin Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılının kutlanacağı iki bin yirmi üçte devreye alınması hedefleniyor. Kalan üç ünitenin de birer yıl arayla iki bin yirmi altı sonuna kadar faaliyete geçmesi planlanıyor. Türkiye'nin ilk nükleer güç santrali olan Akkuyu'nun işletmeye alındıktan sonra yılda yaklaşık otuz beş milyar kilowatt saat üretim yapması planlanıyor. Türkiye'nin elektrik ihtiyacının yüzde onu Akkuyu Nükleer Santrali'nden karşılanacak.